Bizim bölgedeki şu ani sıcaklık artışlarında şu anda tespit edebildiğimiz, görebildiğimiz ve yaşadığımızda kalp krizi risklerinin direkt olarak arttı. Hatta bu yaş grubunun artık bilinenin aksine yani 30'lu yaşlara kadar düştüğünü görebiliyoruz. Bunda en büyük etken sıcak hava nasıl etken oluyor? Sıcak hava şimdi bizim insan vücudunda kan akımının daha yavaş akmasına sebep oluyor. Bu yavaş akım da genelde kalp damarlarından tutun da beyin damarları, bacak damarları, daha bir sürü damar sisteminin olduğu yerlerde de viskozite dediğimiz yani yoğunluğu azalarak çamur gibi akmaya başlıyor ve bu da ani tıkanıklıklara sebep oluyor. İşte bu atıyorum beyinde olduğu zaman işte inme, felç ani riski, işte kalpte meydana geldiği zaman ani kalp krizi, bacakta olduğu zaman ani bacak tıkanıklığı. Biz her zaman söylüyoruz, yaklaşık olarak günlük insanın su tüketiminin 2-2,5 litre minimum olması gerekiyor. Ve hareketsiz kaldıkça da özellikle bu sıcak havalarda bu biraz önce bahsettiğimiz kanın akışkanlığı azaldıkça kalp krizi riskleri sadece kalp krizi riski de değil, diğer damar tıkanıklarının riski direkt olarak artmakta. Yani bizim özellikle hareketi, ondan sonra sıvı tüketimini ciddi olarak hastalarımızı uyarıyoruz. Yani bizim ameliyat yaptığımız ya da diğer takip ettiğimiz poliklinikten gelen hastalarımıza direkt olarak söylediğimiz, üstüne basa basa söylediğimiz husus bu. Kalp cerrahı olarak bize en çok gelen şu dönemde bir hani poliklinik şartlarında söylediğimiz zaman genelde böyle varis şikayetleri. Şimdi varis deyip aslında bunları geçmemek lazım. Yani varis dediğiniz zaman toplar damar, toplar damar dediğiniz zaman da toplayıcı bir sistem. Bu vücutta kirli kanı alıyor, kalbe götürüyor, oradan tekrar temizlenip vücuda geri veriliyor. Bu sistem yani ötelenecek bir sistem değil. Yani bacaklarınızdaki varisler, işte atıyorum bacaklarınızdaki şişlikler, yani bize şu anda poliklinik şartlarında en çok gelen şikayet olarak da bu. Çünkü sıcak havalarda bu damarlar genişlemeye meyilli oluyor. Onun için de biz sık sık hastalarımıza bir hareketi öneriyoruz. İki, rahat kıyafetler, işte atıyorum topuklu kıyafet, ayakkabılardan uzak durmaları ve bizim maalesef Türk insanındaki anlayış bu. Sıcak suyla yıkanmanın kendini daha çok temizlediğini düşünüyor ama bu alışkanlıktan vazgeçtikleri zaman hem kalp sağlığı, hem cilt sağlığı, hem de işte atıyorum bu damarlardaki genişleme ve varislerin ortaya çıkmasını engelleyecek bir durum. Özellikle biz hastalarımıza da bunu söylüyoruz. Yani sıcaktan mümkün mertebe kaçmaları gerekiyor. Diğer bir husus da tabii bizim bu bölgemizin, bu güzide bu topraklardaki insanların tabii beslenme Ondan sonra genetik yapılarına bağlı olarak da çok sık kalp krizi ve damar genişlemesi, işte aort anevrizması dediğimiz hastalıklar karşımıza çıkıyor. Bir de bizim hastalarımıza her zaman söylüyoruz. Yani kontrol hiçbir zaman aksatılmaması, unutulmaması gereken bir husus. Burada yani hastanemiz var. En azından hele ki ailesinde kalple ilgili şikayetler olan bir insan varsa en azından 6 ayda bir gelip burada rutin kontrollerini yapıp da karşımıza çıkacak üzücü sonuçların önüne geçebilecek olan tedbirleri almamız gerekiyor. Bunu işte genetik olarak ailede yatkınlığı varsa tüm hastalarımıza en azından 6 ayda bir kalp açısından muayenelerini şiddetle tavsiye ediyoruz. Bir soru var karşımızda. Bu Covid aşıları kalp krizi riskini arttırıyor mu? Maalesef belki bununla tam olarak tabii biz bilimsel bir yayın yapıp bunun çalışmalarını ortaya koyamasak da şunları gördük. İşte daha dün iki tane hastamıza acil ameliyat yaptık. Bir tanesi 40'lı yaşlarda, bir tanesi de 50'li yaşlardaydı. Ve bunlara maalesef bu soruları soruyoruz. Covid aşısı oldunuz mu? Evet, herkes minimum 3 defa Covid aşısı oluyor. Şimdi bununla ilişkilendirmek ne kadar doğru? Onu bilimsel olarak ortaya koymak lazım ama biz hani günlük rutinimizde gördüğümüz zaman acaba demeye biz de başladık. Yani bunlar gerçekten etkiliyor mu? Ya da işte bunlar genç hastalarda kalp krizi riskini arttırıyor mu? Bunu sorup işte bizden net cevabı almaya çalışan hastalarımıza biz net söyleyemesek de yaşadığımızı ben size söylüyorum. Birazcık artmış durumda genç hastalarda. Yani biz işte geçen haftalarda 35 yaşındaki bir hastaya da bypass yaptık. Onun için dediğim gibi yani hani bu şehir efsanesi değil de gerçekten açıklanmaya, ortaya konmaya muktedir olan bir soru. Ama bizim gördüğümüz klinik olarak şeylerde evet birazcık arttırıyor.
Burada yaşanan sıcakların, yazların insanları ne kadar kötü etkilediğini çok net olarak gören ve bilen bir insanım. Şimdi bizim buradaki Erkan Bey'in de söylediği gibi özellikle sıcakların bir anda gelmesiyle birlikte yaşam tarzını değiştirmesi gerekiyor insanların. Özellikle belli bir yaş grubunun üzerinde. Hani ileri yaştaki hastaların mutlaka kendilerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Sıvı tüketiminin yanı sıra mutlaka hareketlerini arttırmaları, artı en önemlisi de sıcak havalarda kesinlikle dışarı çıkmamaları. Öğleden sonra saat 3'ten 4'ten önce kesinlikle dışarı çıkıp da o sıcak havayı yememeleri gerekiyor. Çünkü sadece damar tıkanıklıkları değil, maalesef ki bölgemizde çok ciddi bu sıcaklara bağlı beyin kanamaları da görmeye başlıyoruz. Özellikle yaz aylarında çok fazla oluyor. Sıcaktan kaçınmaları ve kendilerine çok dikkat etmeleri hayati önem taşımakta. Bu sadece basit öneriler olarak düşünmemek gerekiyor bunları. Bunlar hastalarımızın ve insanlarımızın hayati öneme sahip olarak söylememiz gereken şeyler. Onun dışında Yaz dönemlerinde özellikle yolculuk sırasında çok dikkatli olmak gerekiyor. Uzun tatillere gidiliyor, insanlar tatile çıkıyor, geliyor vesaire. Uzun yolculuklara da çok dikkat etmek gerekiyor ki bacak damarı pıhtılarının en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu dönemlerde uzun yolculuklar oluyor. Bu süreçlerde, bu dönemlerde dikkatli olmalarını öneririz biz hastalarımıza. Kalp hastalıkları veya damar tıkanıklığı hastalıkları yaşlı grubun hastalıkları değil. Maalesef ki özellikle şu geçirdiğimiz pandemi döneminden sonra kalp krizleri, kalp ameliyatları, anjiyolar, stent gibi damar açma uygulamaları 30'lu yaşlara kadar düşmüş durumda. Maalesef ki yani biz kalp cerrahisi olarak 40'lı yaşlarında bile pek çok hastayı ameliyat etmek zorunda kaldık. O yüzden hani ben gencim, bana bir şey olmaz, benim hiçbir şeyim yok gibi düşünceler artık günümüzde maalesef ki geçerli değil. O nedenle bizim önerimiz mutlaka 40 yaş üzerinde herkesin en kötü ihtimal yılda bir kere bir check-up'tan geçmesinde fayda var. Kalp sağlığı için, genel vücut sağlığı için, bunların taramaları için yılda bir kontrol ve check-up mutlaka şart. Eskisi gibi sadece yaşlı gruba ait hastalıklar değil maalesef bunlar artık.